Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 7 Haziran 2024 Cuma, görüldüğü üzere saat 9.30 sularında bu videoyu çekiyoruz. BIST 100 endeksi günü ve haftayı kötü kapattı. Borsa İstanbul'da Haziran ayının ilk haftasını geride bıraktık. BIST 100 günü günlük bazda %1,37'lik düşüşle, son 5 işlem günde de haftalık bazda %3'e yakın düşüşle 10.138 puandan kapattı. Videomuzun konusu Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği Anonim Şirketi hissesi HRKET. HRKET bugünü %9,20'lik kayıpla tamamladı. 74 liraya kadar geri çekildi. Neredeyse halka arz fiyatına inmek üzere. Allah korusun ama bir %6 daha değer kaybederse takribi halka arz fiyatının altına inmiş olacak. %5 kadar kaybederse halka arz fiyatına gelmiş olacak. Kaybeder mi? Fiyat istikrarı var mı? AKD'si ne durumda? Kim aldı, kim sattı, niye yürümüyor ise buna yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. Bugün 7 Haziran 2024 Cuma. Bugün istatistiki verileriyle başlayalım ve ardından AKD'sine göz atalım. Bir de fiyat istikrarı ile ilgili olarak şirketin onaylı izahnamesinden ilgili bölüme birlikte göz atalım. Hisse bugün tabanı gördü maalesef. Gün içerisinde 73 lira 35 kuruş görmüş olduğu en düşük seviye idi. Buradan çok kısa bir tepki alarak 74 liradan gün kapanışı yaptı. Gün içerisindeki en yüksek seviyesi şuralarda görmüş olduğu 82 lira 5 kuruş idi. 5 dakikalık grafiklendirmede Google burayı 81 lira 85 kuruş olarak törpülüyor ama 82 lira 5 kuruşa gidip geldiğini yan ekrandan aracı kurumumdan görüyorum şu anda. Ağırlıklı fiyat ortalaması bugün için 77 lira 6 kuruş oldu. Hacmi 10 milyon 61 bin lot idi bugün için. Bunun da TL karşılığı 775 milyon liraydı. Halka açık konumda 24 milyon lotu var. Bu 24 milyon lotun 10 milyon lotu, yani takribi %40'ı diyebiliriz hacme konu olmuş. İstatistiki verileri bu şekildeydi. Bugün önemli bir kap geldi mi şirketten? Maalesef gelmedi. Devre kesicileri vardı. 15'er dakikalık iki devre kesiciye girdi. Biri saat 12.30 dolaylarında öğlen seansında, biri de akşam üzeri saat 17 dolaylarında idi. Yalnız bu devre kesiciler de hissedeki düşüşü durduramadı maalesef. Bunlardan da bahsettikten sonra hızlıca AKD'sine geçelim. Ardından fiyat istikrarı olayına geçelim. Zira neredeyse halka arz fiyatına gelmek üzere hisse fiyat istikrarının olup olmayacağı da artık önem arz ediyor.
Alış tarafında Info Yatırım vardı. İlk sırada 275-276 bin lota yakın 77 lira maliyetle bugün özelinde almış. Yani hisse başına bugün 3 lira civarında değer kaybederek 3 lira civarında zarar yazarak kapatmış Info 275 bin lot için. Ata 59 bin lot, Global 52 bin lota yakın, Yapı Kredi 44 bin lot, QNB 44 bin lota yakın. Diğer aracı kurumlarda 250 bin lota yakın alım yapmışlar. Satış tarafında A1 Kapital'i görüyoruz 162 bin lot, Şeker Yatırım 151 bin lot, Ak Yatırım 78 bin lot, Ziraat 76 bin lot, Vakıf 39 bin lot, diğer aracı kurumlarda 215 bin lot. Şimdi satış tarafında A1 Kapital'e bir dikkat çekelim. 72 lira 40 kuruş maliyetle satmış. Yani hisseyi bugünkü gördüğü seviyenin dahi altında satışla elinden çıkarmış 162 bin lotu. Nasıl oluyor bu? Sabah 80 küsür liralardan hisseyi alırsa, akşam da hisse tabana giderken satarsa maalesef böyle hem kendisi zarar eder hem de tahtayı baskı altına almış olur. Bu tip saçma sapan bir maliyette de elinden 162 bin lotu çıkarmış olur olan bu. Hisse neden yürümüyor? Şimdi piyasanın kötü bir dönemine denk geldiği aşikar. Halka arzların son halini görüyorsunuz. Altınay Savunma Teknolojileri ve Onur Yüksek Teknoloji ki ikisi de halihazırda düzeltmede. Bunlar haricinde doğru düzgün giden hisse halka arzda olmadı. Pek çoğu da halka arz fiyatının altında. Koç Metalurji gibi, Özyaşar Galvaniz gibi, daha öncelerden Obams gibi, Rıgyas gibi, Lilak gibi, Koton gibi pek çok hisse sayabiliriz burada. Şimdi bir diğer husus, bilindiği üzere bu hissede de diğer pek çok yeni halka arzda da maalesef lotların pek çoğu bireysel yatırımcının elinde. Bireysel yatırımcıyı dökmeden, ellerindeki lotu almadan, takası toplamadan herhangi bir hisseyi götürmek istemiyorlar. Bu da bir diğer unsur. BIST 100 iyi bir hafta geçirmedi. Bu da bir diğer etken. 70 liradan halka arz edilmişti. Malumunuz olduğu üzere Hırket 100 liranın üzerini gösterdiler ve ardından da düzeltmeye soktular. Tavan kapattırdıkları günün ertesi gün taban açtırmışlardı anımsayacağınız üzere. Kısa yükselişinin, aslında kısa diyoruz ama bu ortamda o bile iyi olduğu sonrasında baktığımızda %50 civarında gitmişti. Kısa yükselişinin düzeltmesini yapması da bir diğer etken olarak sıralanabilir. Bundan sonra ne olur noktasına gelecek olursak, bundan sonra ne olacağında özellikle fiyat istikrarı önemli. Fiyat istikrarı uygulanacak mı? Zira fiyat istikrarı bilindiği üzere halka arz fiyatında uygulanmaya çalışılıyor. Halka arz fiyatına da kaldı burada 4 lira eğer düşecek olursa. Şimdi şirketin onaylı izahnamesinde ilgili bölümü açalım.
Fiyat istikrarı işlemlerinin planlanıp planlanmadığı denilmiş onaylı izahnamede. Fiyat istikrarı işlemlerinin gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Şimdi detayına gelelim. İşlemlerin yerine getirilmesine yönelik garantinin olmadığına ilişkin açıklama. Garanti vermiyoruz diyor. Planlıyoruz ama garanti vermiyoruz. Yatırım finansman, ihraççı paylarına yönelik olarak fiyat istikrarı işlemlerinde bulunmayı planlamaktadır. Ancak yatırım finansman fiyat istikrarı işlemlerini kesin olarak yerine getireceğine ilişkin herhangi bir taahhüt vermemektedir. Yatırım finansman fiyat istikrarı işlemlerine hiç başlamayabileceği gibi fiyat istikrarı işlemlerinde bulunması halinde de gerekçesini açıklamak suretiyle bu işlemi istediği her an sona erdirebilir demiş. Fiyat istikrarı işlemleri kaç gün yapılacak diyor. En fazla 30 gün denilmiş. Kim yapacak? Yatırım Finansman Menkul Değerler Anonim Şirketi. Daha detaylar buraların hepsini okuyup videoyu uzatmayayım. Ne kadarlık bir pay ayrılacak eğer fiyat istikrarı yapılırsa onunla ilgili şurayı okuyayım sadece. Fiyat istikrarı işlemlerine ilişkin tüm sorumluluk bu işlemleri gerçekleştiren yatırım finansmana aittir. Yatırım finansman, şirket ve halka arz eden pay sahipleri arasında 25 Nisan 2024 tarihinde fiyat istikrarı sözleşmesi imzalanmıştır. Fiyat istikrarı işlemlerinde halka arz eden pay sahiplerine ait payların satışından elde edilecek brüt halka arz gelirinden halka arz eden pay sahiplerinin payına düşecek halka arz maliyetlerinin düşülmesinden sonra kalan tutarın %50'si kullanılacaktır denilmiş. Yani ortak satışından gelen halka arz gelirindeki ortak satışından gelen paranın %50'siyle yapabiliriz deniyor. Buna da kesin taahhüt verilmemiş durumda. Fiyat istikrarı olayı bu şekilde. Okuduğumuzdan da görüldüğü üzere kesin bir taahhüt yok ortada ama yapılabilir denilmiş. Hisse 74 liraya kadar geri çekildi. Buradan da aşağısı var mı? Halka arz fiyatının altına inebilir mi? İnebilir. Özyaşar'da gördük. Çok daha küçük bir tahta olmasına rağmen halka arz fiyatının altına indi. Yine yakın geçmişte halka arz edilen Rönesans Gayrimenkul hissesi Rıgyas, Koton mağazacılık hissesi Koton, Lila Kağıt hissesi Lilak gibi pek çok tahta maalesef halihazırda halka arz fiyatının altından işlem görüyor. Peki hareket proje hakkında ne düşünüyoruz? Daha önce halka arz öncesinde de şirket hakkında videolar çekmiştim. Takip edenler olmuştur. Kanalımızda Hırket'in pek çok videosu var. Şöyle bakalım, 9 videosunu çekmişiz. Bir kez daha anımsatayım. Şirketin temelini çok beğendim. Bir süre daha geri çekilse bile açıkçası bu hareketlerini pek önemsemeyeceğim şahsım adına. Mutlaka her zaman söylediğim gibi paranızı bölün. 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Peyderpey toplanabilecek bir şirket. Alanında Türkiye'de lider, Avrupa'da 4. ve dünyada 15. Alanı nedir? Yük taşımacılığı. Mühendislik gerektiren yük taşımacılığı alanında uluslararası çapta bilinen bir şirket olduğunu belirtelim. Rasyoları da güzel, temeli de güzel, yaptığı iş de güzel.
Ancak piyasanın bozuk olduğu bir zamana denk geldi. Gelecek hafta bir miktar daha geri çekilse dahi sonrasında toparlanmasını umuyorum. Dediğim gibi orta uzun vade için beğendiğim şirketler arasında yer alıyor. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar diliyoruz.